Evet arkadaşlar, şimdi ekran filminin konnektörünü takarken kırmışlar. Şimdi buradaki ekran konnektörü kırık olduğu için e, maalesef e, çalışmıyor. Şimdi başka bir burada bir yani kırık bir ekranın filminin üzerindeki konnektörü nasıl alıp takabiliriz? Yani ekran çatlak. O yüzden hani kırık mı değil mi bilmiyorum ama yine de ben bu filmi de e, burası da kırık. Bir ihtimal eğer ki çalışıyorsa çalışacak. Çalışmıyorsa ekranda kırık çıkabilir. O yüzden ona hani bir şey diyemem. Ama ben size mantığını, işlemini gösteriyorum. Gerisi size kalmış arkadaşlar. Şimdi <clears throat> arkadaşlar az bir flux alıp şöyle üzerine bırakıyoruz. Bakın direkt aldım. Bitti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Uğraşmadım. Evet, temiz bir şekilde aldık arkadaşlar. Şimdi aynı işlemi ekranda uygulayacağız. Şimdi bunu pozisyon almamız gerekiyor. Biraz yükseltmemiz lazım. Ee, ne olabilir? Şöyle bir şey olabilir. Evet. Evet, bunu da yerinden aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi <coughs> şunu biraz kaydırmam gerekiyor. Mikroskopun altına çalışabilmek için. Evet, şimdi geldik montaja. Bakın ne kadar kolay değil mi? Bu yöntemi size babanız bile anlatmaz ha. Bak. Babanız bize anlatmaz bak. Çünkü babanız bu işi yapmadığı için anlatamaz. Normal yani. Yani bu YouTube arkadaşlar değerini bilin yani. Gerçekten e, hani vakti zamanında bir şeyleri bozup kırıp yaparak öğrenen insanlar şimdi ise arkadaşlar yani görüyorsunuz ne yapacağınızı size paylaşıp gösteren kişiler var. Yani Evet. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde bakın sıcak havyanın sadece boru kısmı. Her şimdi size kullandığınız e, havya nasıldır bilemem ama e, ben Quick kullanıyorum. Bu havya ile ben işimi her şekilde görüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle ufak bir Evet arkadaşlar, bu mudur? Budur. Tabii ki bu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bakın bu ekran çatlaktı. Bu ekran çatlak. Hani bakın çalışmıyor olabilir bu ekran. Ben size çalışıyor demedim ama burada size bir yöntem göstermek için bunu yaptım. Şimdi arkadaşlar pardon. İşimiz bitti. Şimdi de konnektör kontrol yapalım öncelikle. Sallanan ya da değmeyen bir konnektörünüz var mı yok mu? Cımbız yardımıyla ayakları geçiyoruz arkadaşlar. Ayak kontrol yapıyoruz. Olabilir. Bir tane de olsa ayak havada kalmış olabilir. Bir şey olabilir. Ezik olabilir. Yamuk. Ha, bir tane bakıyorum, yakaladım. Aslında bir tane değil arkadaşlar. Konnektörümüz biraz e, yamuk kalmış. Hafiften bomba yapmış olabilir. Sıkıntı yok. Hemen çözelim arkadaşlar. Orta kısmı biraz yamuk kaldığı için havada kalmış. Ya bu şeyden de olabilir. Hani e, otururken şöyle bazen büküyoruz ya tam otursun diye falan. Ondan da olabilir aslında.
Şimdi biz bunu halledeceğiz. Evet. Ben yine de hepsini tek geçtim arkadaşlar. Diğer taraf full takılıydı zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani ekran sağlam bilmiyorum. Kısmet diyelim. Ama burası kırıktı. Burada kırık. Belki sağlamdır diye üşenmedim, değiştirdim. Ha, burada maksat arkadaşlar hani film nasıl değiştirilir mantığını göstermekti. Hem video çektim hem de göstermek amaçlı yaptım. Belki de sağlamdır. Bilemeyeceğim. Denemek istiyorum sadece. Yok arkadaşlar, ekranımız kırıkmış zaten. Yapacak bir şey yok. Ama arkadaşlar mantığını gördünüz. Herhangi bir sorun yok. Ve muhtemelen bu ekran kırık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Olabilir. Evet. <clears throat> Son kez deneyeceğim, içimizde kalmasın ya. Gerçekten içimizde kalmasın.
Ha. <laughs> Arkadaşlar ekran sağlammış. Görün, bir tane konnektör oturmazsa ne olacağını gördünüz. <clears throat> Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. Cihazımızın ekranı sağlanmış. Kurtardık. Hemen şöyle bir denemesini yapalım. Sadece ekranda çatlak var. Hemen şöyle deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz ekranımız sağlam, sadece çatlağı var. Lens değişebilir. Ee, bu revize ekran muhtemelen. <clears throat> Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Lens değiştirilebiliyor bunlarda. Ee, hani ekranın boyu tuttuğu için değişebiliyor. <clears throat> Az daha çalışan ekran çöp olur arkadaşlar. Demek ki şansımız varmış. Bir sıkıntı yaşamadık. <clears throat> Canavar arkadaşlar, canavar. Bakalım Wi-Fi çalışıyor mu? Ha, Wi-Fi çalışmaz çünkü kapak takılı değil. Görmeyebilir. Aynen. Kapağı takmamız şart. Antenler olduğu için arkadaşlar görmüyor. Yani gücü yetmiyor arkadaşlar. Bakın geldi. Aradığı halde bulamıyorsa arkadaşlar kasadan arkadaşlar değdiği anten uçları değmediği için yapar. Bakın fulledi, gördünüz mü? Evet, bu da arkadaşlar sohbet muhabbet e, ufak tefek bilgi içinde geçti. Umarım işinize yaramıştır. E, Bir şey olmaya diye bakmayın. Gene de arkadaşlar son ana kadar yapacağınız son hamleyi yapın. Ondan sonra karar verin. Bu videodan da bu çıktı. Yine de ne olur ne olmaz. Bunu ben söküp atabilirdim. Ekran kırıktır diye. Ama ne oldu? Ekran sağlanmış arkadaşlar. Yine de bir tane geçiş yaptım ayaklardan. Oturmamış olabilir. Sonuçta başka bir anakart üzerindeki bir parça alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Oradaki atıyorum yamukluk olabilir. Koyduğunuz e, ne derler, film yamuk durabilir. Sonuçta ekranın üzerinde biz işlem yaptık. Yani düz bir zeminde yapmadığımız için e, ondan dolayı tazeledikten sonra düzeldi. Yani o düz bir zeminde olsaydı, yani ekran açıkta olsaydı mikroskop altında zaten bunu çok net gözük görebilirdik. Yani o yüzden bu tarz şeylerde bunlara dikkat etmek lazım. <clears throat> Evet, ekranımız sağlanmış. Bu da bizim e, şeyimiz olsun. Ne derler? Bu da bizim hediyemiz olsun bize. Arkadaşlar herkese geçmiş olsun. Cihazlarınızı yaptırmak isterseniz WhatsApp numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar WhatsApp'tan yazarsanız zaten biz size yaptıracağınız bir işlem varsa yap WhatsApp'tan e, fiyat sorabilirsiniz. E, her şey olabilir, fark etmez. Elimizden geldiği kadar da uygun yardımcı oluruz fiyatlarda. Bundan yana sıkıntı yok. İstanbul Avcılar ve Esenyurt, Esenyurt, Esenyurt tarafında çok yakınız arkadaşlar. Buyurun gelin. E, istediğiniz işlemleri yaptırabilirsiniz. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar.